Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorum kötüsünüz. Hepimiz kötüyüz değil mi? Hepimiz kötüyüz. Şimdi hemen konuya gelelim. Hissenin ismini ve maliyetini yaz. Bu videonun altına yorum olarak bırak. Yani böyle akıcı bir şekilde yaz arkadaşlar. Ee, hisseni ve maliyetini yaz. Bugün sabaha kadar teknik analiz yapacağız inşallah. Çoluk çocuklar evde yok arkadaşlar. Onları dedesine bıraktım. Kafam rahattır. Ağlama sesi yok. Ama üzülüyor insan tabii, o ayrı bir mesele ama ya vallahi billahi sesim çıkıyor artık. Bağırabiliyorum ya. En azından bugün bağırabileceğim ya. Bugün böyle içimdekileri dökebileceğim. Ya konuşamıyorsun, uyanacaklar diye. Bak bugün on numara beş yıldız. on numara beş yıldız, sıkıntı yok. Sen hisseni yaz, maliyetini yaz. Bekle sadece. Şimdi e, grubumun özel hisseleri var. Onlara baktıktan sonra teker teker e, sizlerin de hisselerinize bakacağım. Hepsine inşallah bakmaya çalışacağız. Endeksle ilgili dün söylemiş olduğumuz şeyler tamamıyla gerçekleşti arkadaşlar. Nokta atışı yaptık neredeyse. Burada elli günlük hareketli ortalama olduğunu söyledik. Buradaki elli günlük hareketli ortalama e, bir destek niteliği taşıyacaktır. Bu aşağı gelmesine izin vermeyecektir dedik. Keza öyle de oldu. Her ne kadar biraz sarksa da e, ama izin vermedi. Artı bir buçuk T L'leri gördük ki normal şartlarda biz bu endeksi bu şekilde gör, görmüyorduk. Yani artı bir buçukları. E, tamamen tabii bir balon gibiydi. Yani boştu. Boş bir yükselişti. E, ama dediğim gibi şu an hala bir tehlike geçmiş değil. Yani bana göre hala bir tehlike şu şekilde var. Yani bin dört yüz altmış dokuzlar destektir. Buraya kadar gelebilme ihtimali var. Hatta buranın altına da düşebilir mi bilmiyoruz. Tabii buranın altı sıkıntı olur. Burada eğer ki tepki alırsa yoluna devam eder. Bizim için direnç bin beş yüz elli birlerdir. bin beş yüz elli birin üstüne atarsa bin altı yüz yetmiş dörtler, işte tarihi zirveler gelmeye devam edecektir. Ve daha önce de söylemiş olduğumuz gibi burada bir yatayda bağlatabilme ihtimali var ki inşallah öyle yapar. Aşağı gelirse, ikili tepe formasyonu oluşur ise ki hiç istemediğimiz e, şeylerden bir tanesi olacak. Ondan sonra zaten artık herhalde bir ay boyunca borsadan böyle e, elimizi ayağımızı çekeceğiz gibime geliyor. Eğer ki ikili tepe formasyonu çalışır ise, yani buranın altına düşerse. E, nakiti olanlar şu an acele etmesinler. Cuma günleri genellikle endeksimiz satış yiyor. E, bari e, o hatayı yapmayın. Ama şöyle bir şey de söyleyebilirim. Yaklaşık üç dört gündür, hatta beş gündür, hatta bir haftadır endekste böyle doğru düzgün bir faydalanma gerçekleşmedi. Yani böyle sürekli endeksimiz düştüğü için belki cuma günü bir arttırasyon yapabilir. Böyle değişik bir şeyler yapabilir. Biraz E, yüzümüzü güldürebilir. Tabii bunlar e, ihtimal dahilindedir. Net bir şey söylemek için biraz erken. E, sabaha karşı bir bakmak gerekiyor, uyanmak gerekiyor. Piyasanın durumu nedir, seyri nedir, nasıl olacaktır, yurt dışındaki piyasalar nasıldır? Bunların hepsini kontrol ettikten sonra artık yol haritasını çizebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi şu an için bana göre hala e, biraz erken. Yani nakiti olanlar ben ben derdim ki şu an için bulaşmayın. E, yaklaşık bir hafta gerekirse bekle, nakitle bekle, sadece böyle bir izle ne var ne yok. En azından buradaki durum netleşene kadar. Velhasılı kelam bu videonun sonuna gelelim. Ee, sizler de bu videonun altında hisselerinizi yazın, maliyetlerinizi yazın. Biz de e, sabaha kadar inşallah e, bakmaya çalışacağız. Tabi bakacağım hiçbir e, hisse, e, hiçbir düşünce, hiçbir yorum yatırım tavsiyesi danışmanlık kapsamında olmayacaktır. Al sat tut tavsiyesi değildir. E, yani bunu da artık biliyorsunuz herhalde. Hadi hisselerinizi bekliyorum dostlar.